9 Eylül Üniversitemizin toplumsal farkındalık çalışmalarına bir yenisi daha eklendi. Uygulamalı Bilimler Yüksekokulumuz ev sahipliğinde İzmir Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü işbirliğiyle Koruyucu Aileler ve Çocuklarımız ile Mutfak Atölye Çalışması hayata geçirildi. Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü öğretim elemanlarımız ve öğrencilerimizin eşliğinde birbirinden lezzetli ikramlıkları şeker hamurundan kendi hazırladıkları süslerle renklendirerek keyifli dakikalar geçiren çocuklarımıza Rektör Vekilimiz Profesör Doktor Mahmut Ak ve Buca Kaymakamı Mahmut Nedim Tunçer de eşlik etti. Etkinlik sonrasında çocuklarımız, aileleri ve katılımcılarla bir araya gelen Profesör Doktor Ak ve Sayın Tunçer, çocuklarımız için çok sayıda eğitici ve eğlendirici projede işbirliklerini sürdüreceklerinin altını çizdiler.